Bugün E T S ikide çoğu kişinin bilmediği, aslında ana sayfada yer alıyor ama etkinlik süresi boyunca gelen bir hediyemiz daha var. Bugün onu alacağız. Ee, dikkat etmemiz gerekenler neler? Nereden nereye yük taşıyacağız? Hepsinden bahsedeceğim. Bir de World of Trucks hesabımıza giriş yapıyoruz. Ee, oraya gelen hediyeyi Steam'de nasıl kullanacağız? Onları göstereceğim. Hadi videomuz başlasın. Şimdi öncelikle hesabımıza girdik. World of Trucks nokta com slash n zaten otomatik koyuyor. Giriş yaptıktan sonra kullanıcı adı ve soyadınız ile ana sayfadayız şu an. Buradan sayfama geçiyoruz. Şurada olaylar kısmı var. Heh. Bilmeyenler için anlatıyorum bu arada. Biliyoruz ya ne var kardeşim falan yapmayın. Bilmeyenleriniz de var aranızda. Çünkü çok özelden yazılmış. Ee, bunun neden videosunu çekmiyorsun? Ee, alamıyoruz. Bir rehber olsun niteliğinde diye. O yüzden e, üstünde durmayı e, doğru buldum. Olaylar kısmına geçiyoruz. Bakın gelen hediyelerin hepsi şurada duruyor. Herman'ın kaplumbağası, Herman's Tortoise. Ben zaten aldım, o görevi yaptım, aldım. Ee, ama size de gösterebilmek adına tekrar yapacağım. Burada Steam'de kullan diyoruz. Ee, şimdi Steam hesabımıza geçelim. Steam hesabımızda ise şurada bildirim olarak geliyor. Eğer gelmemişse, ki geliyor sizde, bende şu an yok. Hemen şöyle envanter diyorum. Buradan Euro Truck Simulator'ı seçiyorum. İşte bakın burada. Bu zaten buraya düştükten sonra, Steam'de kullan dedikten sonra e, oyun içerisindeki e, araçlardan bulabiliriz. E, araç özelleştirmesi panelinden işte peluş koyuyoruz. Askılığa süs koyuyoruz. İşte sallanan ayı, çiçek, böcek falan koyuyoruz. Orada çıkıyor. Oyun tarafına geçtiğimizde nakliye pi- piyasasına giriyoruz. Eğer kendinize ait dorseniz varsa bununla harici piyasa, yani yük piyasasından alarak da yapabilirsiniz. Yoksa harici sözleşmelerden de yapabiliriz. Dikkat etmemiz gereken, harici sözleşmelere giriyorum. Ben neredeyim? Podgorica, yani Podgorica'dan yük taşıyacağız. iki yüz kilometre üstü olması gerekiyor gene. Podgorica diye olarak geçiyor bu e, haritada. E, kendi sitelerinin üstünde Podgorica yazıyor diye öyle söyledim demin. Yanlışlık yok. E, bakıyoruz şöyle, bakın e, Tiran iki yüz yirmi bir kilometre, bunu alabilirsiniz. Bari diyor işte ne bileyim kaç, iki yüz on dört kilometreymiş, iki yüz on iki. Yine var ama bak yüz on sekiz, bunu alamazsınız. Podgorica'dan yük taşıyacağız. Ben hemen aldım, şöyle sür diyeyim. Kiremit taşıyorum yirmi ton, şöyle göstereyim onu da. Allah, F P S'imiz yerlerde. Kiremit taşıyoruz. Bu arada dorse kaplaması da gelecek. Ondan da bahsedeceğim. Hemen şu hediyeyi bir göstereyim. İşte hediyemiz burada. Şu şekilde koyabiliyoruz. Evet, diğer bahsetmek istediğim konu da şu arkadaşlar. Şimdi e, West Balkan ödülümüz vardı biliyorsunuz ki. Şunu almıştık. E, tırımız için şey gelmişti işte bu Nature Embrace adında bir kaplama, Embrace sizin anlayacağınız dilde. E, bir kaplama gelmişti fakat bunu sadece tırlarımıza uygulayabiliyoruz. Dorselerimize uygulayamıyoruz. Çıkmıyor. Kişisel de olsa, başka marka da olsa, Schwarzmüller, Tırsan ya da oyunun dorseleri fark etmiyor, uygulayamıyoruz. Neden?
Şimdi bakın etkinliklerimiz var ya yukarıda. Bende tamamlanmış. Bakın burada üçte iki diyor, gördünüz mü? Buna tıklıyorum. üçüncü sayfaya geçiyorum. Bakınız efendim on beşte dört. Bunu on beşte on beş yapınca dorsemize de gelecek arkadaşlar o kaplama. Ee, bu on beşte on beş nasıl olacak? Hemen onu da göstereyim. M'ye basalım şuradan. West Balkan yani neresiydi? Şurası. Şu kadarlık kısımda yaptığımız her bir iki yüz kilometre üstü taşıma bir. Bir de Road to Black Sea D L C'miz şurası. E, buralarda yaptığımız veya buradan yani Road to Black Sea'den West Balkan'a veya West Balkan'dan Road Black Sea'ye, Road to Black Sea D L C'sine taşıdığımız yükleri de sayıyor. Onu da on beşe tamamlamamız gerekiyor. Onu da tamamladıktan sonra dorsemiz için de gelecek arkadaşlar. Şimdi oyunumuza geçelim. Vakit kaybetmeden videoyu da çok uzatmayayım. Şöyle kontağımızı açalım. yedi yüz otuzluk Scania'm bulunuyor. El frenimizi indirelim. iki yüz doksan dört kilometre yolum var. Yola koyulalım yavaştan. F P S'im yerlerde galiba bu, e, moddan kaynaklı, D L C'den kaynaklı. Moddan demişim. Çünkü gerçekten yer yer drop sorunları da yaşıyorum. F P S düşmesi de acayip. S C S'nin getirdiği bir D L C. Neden bilmiyorum. Ee, böyle bir şey var. Hele hele şey oyuncakları bilmem neleri ekleyince iyice gidiyor abi. Yani mesela bir tane de ekleseniz, dört tane de ekleseniz aynı F P S sorunu yaşıyorsunuz. Artık idare edin. Bilgisayarımız güçlü. Oyunlarımız orijinal, güçlü. Daha ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Artık olana katlanacağız bir süre. Ee, muhakkak düzeltirler inşallah diye düşünüyorum. Oyuna güncelleme getirerek düzeltseler bari. Gerçi D L C kaynaklı olursa artık nasıl çözerler hiçbir fikrim yok. Şimdilik bu şekilde idare edeceğiz. Ama tabii ki de bu F P S düşmesinden dolayı şu oyuncakları koyamayacak değiliz ya. Mesela şuraya bir tane şey koydum, bakın tırsan dorsesi. Kaza yapmadan da önüme döneyim hemen. Çok güzel duruyor ya. Tabii yolda giderken ona mı bakacağız, ne gerek var falan diyebilirsiniz. E tabii kişisel tercih meselesidir bu, öyle de düşünebilirsiniz. Sıkıntı yok. Hatta şuraya da battaniye ekledim bir tane. Görsel olsun diye bütün bunların hepsi. Ha, şeyler de kastırıyor olabilir. D L C kaynaklıysa. Yani çünkü aksesuar ekleyince uçuyorsa işte korna, işte ekstra aydınlatmalar, sinyal, yanan turuncu aydınlatmalar, kornalar, bilmem neler. Farlar, uzunları yaktığımızda açılan farlar. Bak şimdi de gaza bastı ya. Otomatikte kullanıyorum. Grafik ayarlarını en yüksekte kullanıyorum. Belki yükseğe düşürürsem de çözülebilir bu sorun, bilmiyorum ama. Aa, hiç bu kadar dibine girmezdi. İlk defa görüyorum. Bak ben gibi dibine girdi öndeki arabanın.
Normalde mesafeyi korurlardı. Yalnız gene efsane manzara eşliğinde gidiyoruz. Doğaya bakar mısınız? Şöyle biraz da dışarıdan göstereyim. Oh! Barajımız sağda, göl, baraj neyse. Hop! Solda dağ, yeşillik. Gerçi şu an bulunduğumuz mevsim itibariyle çok yansıtmıyor. Sonbahardayız ama ya görüntüye bakın ya, görüntüye bakın. Boş verin. Sonbahardayız, kıştayız vesaire diye boş verin onları. Arkadaşlar bakın, videoya yorum yapıyorsunuz. Eyvallah, çok güzel ama e, vakit geçtikten sonra etkinlik bitiyor, ödül geçiyor, yorum geliyor. Abi ödül nerede? Alamadım. Şöyle böyle. Ya arkadaşım, vakti geçmiş, ödülün süresi bitmiş, etkinlik bitmiş. Tabii ki de alamazsın. E, saatlerimiz şu an siz bunu izlerken e, yine yedide yayınlanacak ama saat itibariyle de akşam yedi. E, gün olarak da yedi on bir iki bin yirmi üç. Aha da tarih de verdim. Yani bu tarih itibariyle on dokuz Aralık'a kadar yaptın yaptın. Halloween, Cadılar Bayramı etkinliği. E, on dokuz Aralık'a kadar değil, on dört Kasım'a kadar. Şurada çok az bir süresi kaldı. Bunlara dikkat. Ben de bunları video içerisinde yer veriyorum ki benim videolarımı izleyenler, atlamadan izleyenler, e, sürekli takip edenler faydalansın. Hem de ben de izlenildiğimi anlayayım diye yani arkadaşlar. Mesela bir soru geliyor. E, bu nerede? Ya arkadaşım sen benim videomu izlememişsin ki. İzle işte daha bak bahsettim. Video içerisinde var. Nasıl yapılacağı da var. Onun bilgisi de var. Tarihi de var. Geçerse yapamayacağının bilgisini de verdim. Ama yok, yorum geliyor. E, diyorum ki videolarımı izleyin. Yani abuk subuk yorumlardan ziyade lütfen izleyin arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bedava bir şeydir. Sizden herhangi bir ücret vesaire isteyip de böyle bağış bağış toplamıyorum ben. Tek bana katkınız abone olup like atıp videolarımı izleyip destek olmak. Bu yani. Hem siz bilgileniyorsunuz hem bana faydanız olmuş oluyor. Evet. Yolumuza devam efendim. Sol tarafta çok güzel bir inşaat yığıntısı görüntüsü vermişler. Toprakları, kumları vesaire yığılı yapılacak galiba o boş alana inşaat. Onun hazırlığı başlamış. Biraz da hikayeyi böyle e, şekillendirerek, süsleyerek gidiyorum ki keyifli olsun diye. Sağda eyvah eyvah. Çöp atık yeri mi burası? Konteynerlar falan var ama çok kötü pisletmişler. Doğa manzarasının yanında yapılacak şey mi bu? Alınmamış da çöpler. Ya bir yandan da şu bildirimler geliyor. Arkadaşlar da oyunlara giriyor. Sürekli tam da vaktine denk geldik. Hiç normalde bu saatte çekmiyorum ben videolarımı. Ama boşluk bulunca yakalamışken çekeyim dedim. Gece çekiyorum normalde. Ertesi gün yediye yetişiyor. Allah, bu tır da dönmüyor ya. Çok felaket kayıyor. Güven vermiyor devrilecekmiş gibi.
Bu arada aynaları vesaireyi ayna hiç ayarlamamışım. Ayarlamayı unutmuşum ya. Yalnız ayna kalitesi biraz düşük geldi bana. Kastığından mı böyle acaba? Ya da benim mi gözüme bir şey oldu şu an anlık diyeceğim ama burası da öyle olur. Bilmiyorum ya, değişik değişik şeyler oluyor ama normaldir bunlar. Çünkü D L C yeni, yine güncellendi oyun. Hatta hatta bir kırk dokuz duyuruldu arkadaşlar. Çok çok güzel şeyler geliyor. Lan ne oluyor? Bir dakika, devrilme. Bu niye doksana sabitlemedi? Aa. İlginç. Ha, hediyeyi ben aldığım için olabilir. Tamam. Hediye görevini yaparken zaten e, sabitleyecektir. Bir baktım doksan yüz kaptırdı gidiyor ya. Ben de gaz dipte bulunmuş bulundum. Basmış bulundum. Gazı diplemiş bulundum çünkü şey doksanda kesecek diye tahmin ediyorum. Yine bir şehir içi. Sağda ufak bir mobilya atölyesi, araba yığıntılarının olduğu şantiye gibi bir yer var. Harita çok güzel ya. Gelmiş geçmiş. En büyük D L C de bu tür F P S sorunları adamı delirtir ama böyle devam ederse ne yapacağız bilmiyorum. Zaten bir şeyi çekecektik. Karış karış o dar sokakları gezdiğimiz, caddelerden geçtiğimiz, ara sokaklara girdiğimiz, bütün haritayı böyle karış karış gezeceğimiz video gelmedi henüz, biliyorum, farkındayım, çekmedim. Şu trailer'ı alıp da ondan yapmak istiyorum. Belki Travego'ya kaplayabiliriz, bilmiyorum. Travego'ya kaplayamazsak tırla da gezebiliriz. Veya bir kısmını tırla gezeriz, bir kısmını Travego ile gezeriz. Bakacağız duruma göre ama daha yapacağım. Şu etkinlikleri bir tamamlayalım. Bakın bir tane daha ödülüm geldi. Ee, Herman'ın kaplumbağası, Herman's Tortoise. Herman's Tortoise. Ee, peluş oyuncağımız geldi. Bir de aradım taradım, Allah Allah dedim, neden yok ya? Hani tırı kaplayabiliyoruz Nature Embrace'le. E, dorse yok. Kişisel dorse tırsan almışım. Kaplayamıyorum. Yok listede. Araştır ta- ara tara yok. Hiçbir bilgi de yok. Ya dedim okuyayım bir. Acaba sadece tıra mı verdiler bunu? Bir baktım iki tane. E, fragman diye geçiyor. Aratacaksanız fragman diye yazın. Trailer, dorse. Onu çevirirken fragman diye çeviriyor World of Trucks'ın sitesinde. Bunlara dikkat. Yalnız basabilmemiz güzel oldu ha. Erken gideriz, daha iyi olur. Size de göstermiş olurum. Hem işte iki yüz kilometre üstü Podgorica'dan taşıyacağınız her yük harici sözleşme, harici sözleşmelerden konuşamıyorum. Bir yandan heyecan, bir yandan e, şu görevleri bitirmeye çalışıyorum, bir yandan video çekiyorum, size anlatmaya çalışıyorum derken beyni ikiye üçe bölünce birazcık dilim karışabiliyor, kusura bakmayın. E, onları şartları yerine getirerek yapacaksınız.
Onları harici sözleşmelerden alınarak bu şekilde bahsettiğim niteliklere uyarak taşıdığınız yükten sonra hediyeniz geliyor. Gelmiyor diye bir şey yok. World of Trucks hesabınıza girip e, oradan Steam'e aktarmayı da gösterdim. Steam'de de envanterden kullanabiliyorsunuz ki zaten bildirimler olarak ilk aldığınızda geliyor. Oradan direkt tıklayarak da erişebilirsiniz. Oradan herhangi bir işlem yapmıyorsunuz zaten. Direkt düşüyor hesabınıza ama satmak isterseniz de e, sat kısmını az önce gördünüz. Bu arada yedi yüz otuzluk Scania'yı seçtim ama ara-, aralaya aralaya gidiyorum. Seni sağlayacağım ama. Hafif de dokunduruyoruz böyle tatlı tatlı. Aa, retarder yok. Seçtiğim şanzımanla alakalı. Yine bir şehir içi. Dar. Şimdi biraz bollaştı galiba, burası şehir merkezi. Hamburgerim şuşa uşa usa bir şeyler yazıyordu. Hamburgerci. Aa, Türkiye'yi ne kadar çok benziyor. Bak eski eskiden böyle yapılırdı, kırmızı beyaz. Yol kenarındaki taşların renkleri, e, yaya geçitlerinin renkleri ne kadar çok benziyor. Oo, sağda bir marketimiz var, bufet. Değişik değişik iş yerleri var. Çok güzel ya, restoran var. Sol tarafta galiba brandası var. Çay bahçesine benziyor. Algida dondurmacısı. <laughs> Tabii ki de değil de. Şemsiyeyi görünce öyle söyledim. Hakikaten de dondurmacıymış bu arada. Şunla da sol tarafta görmüş olduğunuz şu benzinlik firması, çok da gösteremedim ağaçlardan ama. Lan dur lan dur. İşte gördünüz şu Nada firması, ne zaman görsem aklıma Nvidia geliyor. Çünkü fontu aynı. Bir de renkleri de aynı. Nada Nvidia. Biraz da ismi de benziyor. Çok benzer olmasa da. Kardeş çekil yoksa bak makasçıyızdır ha. Çekil ulan. Tiran. Bayağı da büyük yapmışlar ha. Tiran'ı dolandık. Ah. Unutup ikide bir abanıyorum retarder'a. Yani şehir içinden şöyle bir geze geze içinden geçirerek biraz da dışa doğru kavis alarak O çizdirip Tiran'ın çevresini dolandırarak geçirecek bizi, yol devam ediyor. Evet bakın sağda yine iş yerleri, otel, E T S, B T S petrol.
Gelen var mı? Yok, boş. Yine tırsan dorsemle açık kasa dorsemi seçtim. Böyle bir yük alayım diye. Bu, bu arada soldan değil mi? Ha, evet. Çok güzel görünüyor ya. Aman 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 aman. Şöyle biraz da yakınlaşalım. Bu arada direksiyonu da ayarlamam lazım. Nedense bir tırdan bir tıra farklılık gösteriyor. Bir profil açınca bütün ayarlar gidiyor. Bari direksiyonun hassasiyeti gitmese ya. Hiç boşluk yok. O yüzden birazcık sağ sol yapışlarda keskin hareketler e, olarak dönebiliyor bize. Birazcık basalım yolu bulmuşken. yüz kilo, yüz küsür kilometre yolumuz kaldı ama yolu boş bulunca tutturmak bazen iyi. Sizler ne yaptınız? Aldınız mı hediyelerinizi? Alanlar hiç yorum yapmıyor. Giriyor, hop bakıyor. Ha, şöyle miymiş? Tamam, hadi bay bay. Çok güzel. Abone olma yok, like yok. yüzde doksan sekiz oranınız. Adriyatik yolu otuzda yirmi altı. dört tane kaldı. Bu arada ondan da bahsedeyim. Ee, keşfedilmemiş dört tane ilim var. Onları da keşfedince bütün bu otuzda otuz başarımlarımı tamamlamış olacağım. Ben seni sağlarım. Hem de çok güzel sağlarım da keskin dönmüyor. Tamam. F P S gene yerlerde. otuz F P S'lere kadar düştü ya. Ulan bu ne? Döndürüp getiriyor. Dur, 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 dur. Ben buradan dönerdim ya. Tamam, orayı dolanmaya gerek yok. Atla babacım, atla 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 atla. Evet be. Dönerim. Yalnız nereden? Galiba buradan. Evet. Labirent gibi olmuş burası. Buradan karşıdan. Yine şehir içinden devam ettirecek bizi galiba. Bu ne? Ha, yaya geçtiymiş. Tümsek sandım ama bayağı dar şurası. Oh. Ha, tümsek varmış ya. Yanlış görmemişiz. Maviş maviş kaplamalı. Ortada ağaçların bulunduğu tam bir böyle Antalya e, Lara Caddesi'nde geziyor gibi oldu. Gerçi Lara Caddesi biraz kalabalık ama bir de sağlı sollu şey var. Sağında deniz var, solda şey var. Kafeler var, restoranlar var. Haydi bakalım, bas bas bas. Yok, otuzu geçmiyorlar. Hop, sağ, sol.
Oo! Esnaflarda oturan, işte bu lokantalarda, kafelerde oturan insanların sesi de duyuluyor. Umarım fark etmişsinizdir. Parmağımı kaldırdığımda geldi hatta şöyle. Lan sen de mi buraya gidiyordun lan? Da bu nasıl bir yol ya? Niye oradan gitmedik? Tren geçiyor. Hepsinin sesi aynı. Mazotlunun sesi keşke güldür güldür olsaymış. Önceki videoda da değinmiştim buna. Ya hadi be kardeşim, sen de bir duruyorsun, bir yavaşlıyorsun, bir gaza basıyorsun ha. Pankadan durdu daha demin. Biraz hızlanalım. Şöyle parklarımı da açayım da iç aydınlatmalı da gözüksün şöyle bir şatafatlı cafcaflı. Seviyorum parkları açmayı. Allah dur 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 ben bir atlayayım, dur lan frene bas. Yangın. Ha, trafik kazası. Abo. Buraya döner miyiz? Yüzle biraz zor. Neyse yavaşlayayım ya. Tekrar hızlanırız. Çabuk hızlanıyor zaten. G T A çevirmeyelim yine oyunu. Zaten özellikleri anlatırken, oyunla ilgili bahsederken, güncellemelerden bahsederken yetmiş seksen kilometre yolumuz kaldı. bir kırk dokuzda çok güzel hava olayları geldi ama. E, şimşek çakıyor, gerçek bir ay, puslu, e, sis geldi. Gerçi ben biraz daha yoğun isterdim böyle sis farlarımızı açtığımızda anca yol çizgilerini bir kısma kadar görüp de ileriyi görememeyi, farları açtığında sisin iyice boğup e, farları kapattırma isteği. Gerçek hayatta nasılsa öyle olmasını beklerdim biraz daha. Sis geliyor ama biraz görebiliyoruz. Sadece pus ekliyor biraz o. Yağmurda da şimşek çakıyor. Zaten bunu modlarla yapabiliyorduk. Çok güzel bir e, grafik modum vardı benim. bir otuzlarda ta o zamanlar. Çok çok harikaydı. Yani böyle hatırlamıyorum şimdi hangi modda ama yani su şeyleri bile, aksiyonları bile bir farklıydı. Cama düşmesi, süzülmesi, sıyırması, sileceğin onu sıyırdığındaki görüntüsü, işte tekerdeki hissiyatı. on numara beş yıldızdı. Bu arada kaptırdık gidiyoruz ha. Ama tabii ki oyunun orijinaline gelmesi güzel oldu. Daha fazla, daha değişik, daha güzel özellikler bekler miydik? Tabii ki de. Ama yine de E T S bugünlerde, hatta A T S'de yani S C S diyeyim. Bu, bu arada sağdan değil değil mi? Ha. S C S bu aralar hızlı etkinlikler derken bir West Balkan'ı getirdi.
Ee, şimdi de o. Bir tane daha bir şey getirmişti. Ha, Tırsan dorseler geldi. Şimdi de bir kırk dokuza güncellenerek onları ekledi. Yakın zamanda yine bu A B S sistemi gelmişti. Ya gerçekten üstünde duruyorlar ve Türklerin e, oynadıklarındaki dikkat ettiği noktalara önem verip ona göre içerikler getirmeye başladılar. Mesela bu gelen West Balkan Türkiye haritasının bir habercisi olabilir. Keşke. Var ya zaten demeyin şimdi üç şehir var. Adriyatik yolu otuzda yirmi yedi bu arada yatacaksın mı sen daha? Allah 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 Allah. Neyse neyse sıkıntı yok. Devrilmedik. Biraz geri alacağız. Bu dallama yürüsün bir. Geçeriz. Bak yürümüyor da ya. Lan kamyon hareket etti, senden tık yok daha. Kamyon da iyice kapattı. Ha, teşekkür ederim. Bana yolu açtı bir hareketiyle. Geç abicim sen dedi. Avlonya. Geldik bile. Şöyle sessiz ve derinden giriş yapalım. En sakininden, en sessizinden. Şaka şaka. Bir an ortam sessizleşince öyle konuşma isteği geldi nedense. Sağdan bir yol gidiyor. Ha, kapalıymış ya. Ya gizli yolları açık bıraksalarmış. Bak haritanın en büyük dezavantajı o benim için, biliyor musunuz? Bak mesela şurası. Bazı bir iki yer açık eyvallah da. O kadar yani. Yol gidiyor böyle bayağı. Çiz oraları, kapatma. Ama haritada burada belli etme. Biz gidince keşfedilmiş yol olarak çizgi çizgi e, olarak bize ver. Çok daha güzel olur. Bir haritada yapmıştık bunu. Gizli yollardan geçerek buluyorduk. Promods'ta, Promods'ta. Hatırladım şimdi. Şöyle girelim. Anam giriş biraz ne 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 iyiymiş. Güzel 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 güzel. Dön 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 dön. Hah. Enter dedim. Acelem var geç diyorum. Onayla, sonuçları göster. Devam et dedik. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaparak Podgorica'dan bir yere yük taşıdık. Bu şekilde yaptığınızda zaten e, bütün bu şekilde deyip geçiyorum artık. Biliyorsunuz konuyu. Videonun tamamını izleyenler zaten haberdar oluyor. E, yükünüz alınacak. E, herhangi bir bildirim gelmiyor. Bu yükü tamamladıktan sonra direkt World of Trucks hesabınıza geçebilirsiniz. Olaylar kısmında görünecektir. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Lütfen beğenip like atmayı unutmayın yani. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmadan izleyenler çok fazla sayınız. Lütfen abone olmayı da unutmayın. Sonraki videolarda görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize cici bakın.